Merhaba arkadaşlar, bugün beraber sizlerle kütle ve ağırlık merkezi konusuna bakacağız. Arkadaşlar, kütle merkezi bir cismi oluşturan tüm kütlenin bir noktada toplandığı yere biz kütle merkezi diyoruz. Peki kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı şey midir? Arkadaşlar, kütle merkezi ve ağırlık merkezi cisimlerde aynı noktada kabul edilir. Ancak gökdelen gibi yüksek cisimlerde arkadaşlar kütle merkezi ve ağırlık merkezi farklı yerlerdedir. Yükseklere çıkıldıkça arkadaşlar çekim ivmesi ne olur? Yükseklere çıkıldıkça çekim ivmesi azalacaktır. Azaldığı için de ağırlık merkezi kütle merkezinden daha aşağıda olacaktır diyoruz. Ama biz küçük cisimlerle uğraştığımız için burada biz kütle merkezi ve ağırlık merkezini aynı yerde kabul edeceğiz. Ama şunu bilin ki gökdelen gibi yüksek cisimlerde kütle ve ağırlık merkezi aynı noktada değildir. Ağırlık merkezi daha aşağıda, kütle merkezi ise daha yukarıda bulunmaktadır diyoruz. Arkadaşlar şimdi düzgün ve türdeş geometrik cisimlerin ağırlık merkezi nerededir? Birlikte onları inceleyelim. Arkadaşlar düzgün ve türdeş geometrik cisimlerde ağırlık merkezi simetri merkezleridir. Yani şöyle bir çubuk düşünelim. Çubuğun şu orta noktası bunun ağırlık merkezidir. Ya da bir dikdörtgen düşünelim. Köşegenlerin kesim noktası yani simetri merkezi değil midir arkadaşlar burası? Burası bunun ağırlık merkezidir. Ya da şu karede yine şu nokta ağırlık merkezidir. Köşegenlerin kesim noktası yani simetri merkezleri ağırlık merkezleridir. Şunu da belirtelim. Ya da şöyle bir daire olsun arkadaşlar. Dairede yine simetri noktası ağırlık merkezidir. Bir kürede yine simetri noktası ağırlık merkezidir. Ama arkadaşlar nasıl olacak? Türdeş. Onu da belirtelim. Ya da bir silindirde yine aynı şekilde simetri noktası şurası değil midir arkadaşlar? O zaman ağırlık merkezi şu noktadır diyeceğiz. Ya da küpte yine aynı şekilde. Gelelim üçgene. Üçgende arkadaşlar geometriden de biliyoruz tabana 1, köşeye 2 kuralı vardır. Ağırlık merkezi tabana 1 birim uzaklıkta, köşeye ise 2 birim uzaklıktadır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bazen bize sorularda kütleyi vermeyebilir. Hani kütle hakkında bilgimiz olmayabilir ama bu tarz sorularda nasıl yapacağız ona bakalım. Aynı maddeden yapılmış düzgün geometrik cisimlerin kütleleri verilmemişse kütle yerine tek boyutlu cisimlerde çevre alacağız. İki boyutlu cisimlerde alan alacağız. Üç boyutlu cisimlerde ise hacim alacağız arkadaşlar. Demek ki bir boyutlu da çevre, iki boyutlu da alan, üç boyutlu da ise hacim alacağız. Anlaştık mı?
İki boyutlu da arkadaşlar mesela levha da diyebilir. Levha derse anlayacağız ki iki boyutlu. Tel derse anlayacağız ki arkadaşlar bir boyutlu. O zaman tekrar diyorum, tek boyutlu da çevre alıyorum. İki boyutlu da alan alıyorum. Üç boyutlu da ise hacim alıyorum. Bunları biz dedik aynı maddeden yapılmışsa. Aynı maddeden yapılmamış da olabilir. Aynı maddeden yapılmamışsa bu durumda arkadaşlar işin içine ne girecek? Öz kütle girecek. Arkadaşlar M neydi? D çarpı V değil miydi? Öyle değil mi? O zaman kütle yerine ayrıca şimdi bir de öz kütleyle çarparsak olayı çözmüş olacağız. Tek boyutlu da o zaman kütle yerine öz kütle çarpı çevre. Burada ne alıyorduk? Sadece çevre alıyorduk. Ama farklı maddeden yapılmışsa öz kütle çarpı çevre alacağım. İki boyutlu da öz kütle çarpı alan alacağım. Üç boyutlu da öz kütle çarpı hacim alacağız diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir cisim var. Ağırlık merkezinden asılıyor ve ağırlık merkezinden asıldığında arkadaşlar bu cisim dengede kalır. Mesela bu cismi almışız. Şuradan bir iple bağlamışız. Şu şekilde dengede kalmış. Ya da arkadaşlar biz bunu almışız. Ne yapmış olalım? Şöyle çevirelim. Gelmiyor. Şöyle çevirdik. Şu kısımdan astık. Gördük mü? Yine şu şekilde dengede kaldı. Ve her ikisinde de şu noktada dengede kaldı ise arkadaşlar. Her ikisinde de nerede? Çakışma noktası şura mı? O zaman diyoruz ki kütle merkezi bu noktadır diyoruz. Çakıştığı yerler kütle merkezidir. Yani ipi aldım. Bu şekilde astım. Şu nokta üzerinden geçti. Diğer türlü astım. Şu nokta üzerinden geçti. İkisinin çakıştığı nokta arkadaşlar kütle merkezidir. Ya da arkadaşlar bir çubuğumuz var. Bir destek üzerine şekilde gördüğümüz gibi yerleştirdik ve dengede kaldı. O zaman diyorum ki ağırlık merkezi arkadaşlar desteğin üzerindeki şu nokta üzerindedir. Yani L kütle merkezidir diyorum. Ya da çubuğu aldım, bir iple astım. Dengeyi sağladım. O zaman diyorum ki ağırlık merkezi arkadaşlar şu K üzerindedir diyoruz. Yani cismi bir destek üzerinde bıraktık, dengede kaldı. Ya da bir iple astık, dengede kaldı. O ipin ya da desteğin geçtiği nokta arkadaşlar ağırlık merkezidir diyoruz. Şimdi sorulara geçelim beraber. Şimdi arkadaşlar sistemin kütle merkezi bize sorulmuş. Şimdi inceleyelim. M, 3M ve 2M kütleli cisimler. Arkadaşlar burada şöyle bir yöntem kullanalım. M ve 2M'in kütle merkezi. Arkadaşlar şu doğrultuda olmak zorunda değil mi? Değil mi? Şu doğrultuda olmak zorunda.
Ve biliyorum ki kim daha fazlaysa ağırlığı ona yakın olmak zorunda değil mi? Kesinlikle. O zaman 2M'e daha yakın olacaktır. Arkadaşlar şu noktaya bakalım. Bu noktaya göre tork alalım. M çarpı 2 birim. Kök 2 de yani sonuçta birbirini götüreceği için 2 birim diyorum. 2 birim eşittir 2M çarpı 1 birim midir? Evet. Gördük mü? Torklar bu noktada eşit oldu. O zaman ikisinin ağırlık merkezi şurada 3M midir? O zaman bunları yok ettim artık. Geri elimde ne kaldı? 3M'e 3M. Arkadaşlar ikisinin arasına çizginizi çekin. 3M'e 3M. Nerede olur? Tam orta noktası olan L noktasıdır diyoruz. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bunlar levha yazmamışız ama yazalım. Bunlar birer levha. Bir daire ve bir dikdörtgen şekildeki gibi birleştirilmiş. Sistemin ağırlık merkezi bizden istenmiş. Arkadaşlar bu şekilde birleştirilmeli sorularda nasıl yapıyoruz bakalım. Kütleyi vermiş mi bize? Hayır, vermemiş. Biz ne demiştik az önce? Kütle verilmediyse biz iki boyutlu değil mi? Levha dediğine göre bu iki boyutlu. İki boyutlu olduğu için o zaman ne alacağım ben? Alan alıyorum. Dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? A çarpı B. O zaman 8 çarpı 3'ten türdeş olduğu için şurası 24 müdür? Kütle yerine burayı 24 aldım. Şu bir daire, dairenin alanı neydi? Alan eşittir pi r kareydi. Pi'yi 3 al demiş. 3 çarpı r'si kaçmış? 2. 2'nin karesinden kaç eder? 4 kere 3 12. O zaman bunun da biz az önce iş görmüştük değil mi arkadaşlar? Dairede simetri merkezi, dikdörtgende de yine simetri merkeziydi. Türdeş olduğu için şu simetri merkezlerinden aldım. Burası da 12 mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bunlarınki nerede? Bir kere şöyle kabaca baktığımızda 12 ile 24 arasında olacak ve 24'e daha yakın olacak. Öyle değil mi? Evet. O zaman diyorum ki arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Arada kaç birim var? 1, 2, 3 birim. Şimdi herhangi bir nokta neresi olduğunu bilmiyorum. Şuraya x diyeyim. Buraya da o zaman ne diyeceğim? 3 eksi x diyorum. O halde diyorum ki 12 çarpı x eşit olmalıdır 24 çarpı 3 eksi x'e. İşlemi devam ettireyim. 12x eşittir 72 eksi 24x mi? Evet. Bunu buraya attık. 36x eşittir 72. X kaç çıktı arkadaşlar? 2.
X2. O zaman 2 birim olan şurası 1 birimdir. L 1 birim, M de 2 birim. O zaman ağırlık merkezi diyoruz ki M noktasıdır diyoruz. Ve diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar 4R yarıçaplı büyük levhadan merkezi O olan şu 2R yarıçaplı şu levha kesilip N merkezli şu levhanın üzerine yapıştırılıyormuş. Bize ağırlık merkezi neresi olur demiş. Şimdi arkadaşlar bütünü bu mu? Evet. Bütününden şu parça çıkarılıp bunun üstüne yapıştırılacak. Ha. O zaman arkadaşlar bütününün ağırlık merkezini hesaplayalım. Şuralar 4R miymiş? O zaman şurası 2R, R, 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 2R. Bunları yazalım. Arkadaşlar bütün olanın yani merkezi L olanın ağırlık merkezini hesaplayalım. Pi çarpı kaç R? 4R'nin karesi. Yani 16 pi R kare mi? Ben buna 16M demek istiyorum. 16M. Şimdi çıkarılan parçaya bakayım. Arkadaşlar çıkarılan parçanın yönünü yukarı tarafa doğru göstereceğiz. Çıkarılan parçayı da şöyle gösteriyorum. Pi çarpı 2R'nin karesi mi? Yani 4 pi R kare. O zaman buna da 4M diyorum. Bu parça geldi buraya mı eklendi? Şu N'nin üstüne eklendi. O zaman eklenen parça da pi çarpı 2R'nin karesi değil mi? O da 4 pi R kare. O zaman buraya da 4M diyeceğim. Şimdi arkadaşlar 4M, 4M ve 16M. Burada ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Tavsiye de ederim. Dengeleyici kuvvetini buluyorum. Aşağı doğru ne var? 4M artı 16M 20M. Yukarıda ne var? 4M. Tamamlayıcısı nedir bunun ya da dengeleyicisi? 16M'dir. 16M. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Zaten benden de onu istiyor. Arkadaşlar şu noktaya göre tork alayım. Şu nokta benim tork noktam olsun. Aynı yönlü olanları hesaplayayım. Şu ve şu bu tarafa gidecek. Bu ve bu da bu tarafa gidecek. O zaman diyorum ki 16M çarpı kaç birim? 2R, 2R daha 4R artı diyorum 4M çarpı 6R. Başka da kalmadı. Eşittir diyorum. 4M çarpı 2R Artı diyorum 16M çarpı X. Nerede olduğunu bilmiyorum çünkü. Şurası ne oldu? Şu M'leri bir götürelim arkadaşlar. Uğraşmayalım bunlarla. 64 tane R artı 24 tane R eşittir 8R artı 16X. Bunu buraya alırsak 16, 64, 80 tane R eşittir 16 tane X. X ne çıktı arkadaşlar? 5R. Nereden itibaren 5R? Şu noktadan itibaren 5R. 2, 3, 4, 5. Şu nokta arkadaşlar M noktası sistemin yeni ağırlık merkezidir diyoruz. Ve bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bize demiş ki özdeş cisimler vermiş ve hangileri demiş dengede kalabilir. Arkadaşlar bu tip sorularda yapacağımız yöntem şu. Şu nokta iple asıldığı noktayı biz tork noktası olarak seçeceğiz. Cisimler nasılmış? Türdeş ve aynı zamanda da özdeş cisimler arkadaşlar. Bunlar, onu da belirtelim. Özdeş cisimler. O zaman diyorum ki bunun ağırlığına P dersem bunun ağırlığı da P, bunun ağırlığı da P, bunun ağırlığı da P. Şimdi gençler tork noktam şura değil mi? O zaman mantık şu. Sol taraftakilerin torku sağ taraftakilerin torkuna eşitse sistem dengede kalır. O zaman sol taraftakilere bakıyorum. Diyorum ki P çarpı şu mesafeye tamamına 2 birim diyeyim arkadaşlar. Tamamı 2 ise yarısı 1'dir. P çarpı 1 artı bu parçacığınkini düşünüyorum. Bu da P çarpı 1. Eşit mi? P çarpı 1 artı şimdi şu parçacığınkini P çarpı 1. Gerçekten de 2P 2P'ye eşit. O zaman bu dengede kalır. Anlaştık mı? Diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi burada hepsinin ağırlığına P demedik mi? P, P, P. Diyorum ki tamamı 2 birimdi ya. Şurası da 1 birim. O zaman P çarpı 3 birim. P çarpı 3 birim artı şu parçacığa geçtim. P çarpı 1 birim eşit midir? Şundayım. P çarpı 1 birim artı şimdi şu parçacıktayım. P çarpı 2 burası, bir de burası 3 birim. 4P eşittir 4P. Evet arkadaşlar bu cisim de dengede kalır. Neden? Sağ ve solun torkları şu ipin asıldığı noktaya göre torkları eşit olduğu için. Gelelim şuraya arkadaşlar.
Şimdi burada da şöyle diyelim. Aslında şunu da yapabiliriz. Mesela şu ve şu parçacığın kütle merkezi şurada 2P'dir. Aslında onu da diyebiliriz. Gelin bunu da o yöntemle yapalım. Şu iki parçacık bu P, bu P, şunun ikisininki tam orta noktası olan şu köşegen yeri, ucumuz kırılıyor. 2P midir? Şu iki cismin de şurada değil midir? Buradan P. Bunu da farklı bir yöntemle yapalım. Diyorum ki 2P çarpı her bir kenara 2 demiştik ya, 2 eşit mi acaba P 2P, pardon şurası 2P çünkü arkadaşlar ikisinin 2 olduğu için 2P çarpı 1'e. Aa yok. O zaman eşit olmadığı için bu dengede kalmaz diyoruz. Yani yaptığımız şey şu oldu arkadaşlar. İpin asıldığı nokta tork noktası seçtik. Soldakilerin torku sağdakilerin torkuna eşitse dengede kalır dedik. Eşit değilse dengede kalmaz dedik. Bu ikisinde eşit çıktı. O halde dengede. Ama burada bu tarafın torku daha büyük olduğu için sistem bu tarafa doğru dönecektir diyoruz. Ve bir sonraki sorumuza geçelim. Hangileri devrilmez? Arkadaşlar bu sorularda da şöyle yapacağız. Şimdi devrilmez dediği için bakalım. Şu nokta arkadaşlar, bu şekil için şu nokta benim tork noktam. Eğer ki sol tarafın torku büyük ya da buna eşitse devrilmez. Ama şuradaki parçanın torku bunlardan büyükse bu tarafa doğru devrilecektir arkadaşlar. Bakalım. Bunun ağırlığına P diyeyim. Bunun ağırlığı da P. Çünkü özdeş cisimler diyoruz bunlara. Şöyle diyelim. Özdeş, türdeş olduğunu da belirtelim. Arkadaşlar yine her birinin 2 birim olsun. Her bir karenin şu mesafe 2 birim seçtim. Şimdi yapacağım. Burası P çarpı şu parçacığın şuraya göre torkunu düşünüyorum. P çarpı 1 birim artı, şimdi şuna bakıyorum. P çarpı 1 birim eşittir. Ben ne istiyorum? Bunun büyük eşit olmasını istiyorum. Aslında şöyle diyelim. Büyük eşit olmalı. P çarpı, bu da P ya, 1 birim. Ne oldu? 2P büyük eşit P. Evet, 2P gerçekten de P'den büyük. O zaman bu devrilmez, dengede kalır. Geldik buna arkadaşlar, bu sefer tork noktam şurası. Torku ben buraya göre alacağım. O zaman şunun tek başına torku var. Şu ikisinin torku var. Arkadaşlar şunun P mi? Şu ikisini de tam şu noktadan 2P alayım.
Diyorum ki devrilmemesi için ne olmalı? P çarpı tamamı 2 birim dedim. 1 büyük eşit olmalı. 2P çarpı 1. P büyük eşit 2P. Yok arkadaşlar. O zaman bu dengede kalmaz. Yani devrilecektir diyoruz. Üçüncü şeklimize bakalım. Bunda da arkadaşlar tork noktam şu nokta. Şu noktayı tork noktası olarak seçiyoruz. P, P şurası o zaman 2P. Şurası da P midir? Diyorum ki o zaman devrilmemesi için şunun torku bunun torkundan büyük ya da eşit olmalı ki devrilmesin. O zaman diyorum ki 2P çarpı 1 büyük eşit P çarpı 1. 2P büyük eşit P. Evet arkadaşlar, 2P P'den büyük olduğu için o zaman bu da devrilmez diyoruz. O zaman cevabımız 1 ve 3'tür diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar şu tip sorulara. Bunda iki tipi var. Bir bize diyecek ki dengenin bozulmaması için diyecek. Bir de biraz sonra yapacağım bir soruda da kütle merkezinin değişmemesi için diyecek. İki farklı tip var. Hangi parçalar birlikte çıkarılmalıdır? Dengenin bozulmaması için. Arkadaşlar dengenin bozulmaması için dediğine göre şu ip üzerindeki, yani şu gördük mü? Yani soldakilerin torkunun sağdakilerin torkuna eşit olması lazım. Yapacağımız yöntem bu olacak. Yani tork noktam şu ipin geçtiği nokta olacak ve diyeceğim ki soldakilerin torku sağdakilerin torkuna eşit olmalı. Arkadaşlar şimdi bakalım. A'daki parça P diyelim. Şimdi A'yı çıkarırsam eğer karşı taraftan neyi çıkarmam lazım ona bakalım. Şimdi A'nın buraya uzaklığı her birime yine 2 diyeyim ben. A'nın buraya uzaklığı 1 birim mi? P çarpı 1. O zaman buradan da P çarpı 1'lik bir şey çıkmalı. O zaman kim çıkmalı arkadaşlar? Gördüğümüz gibi B çıkmalı. Ya da şunlardan biri çıkmalı. Ama bize burada B'yi tanımladığı için B diyorum. O zaman A ve B birlikte çıkmalıdır. Ya da arkadaşlar D parçacığını çıkardığımızı düşünürsek, D parçacığını çıkarırsak A duruyor artık. Bunlara karışmıyorum. Sadece D üzerinden gidiyorum. D parçacığını çıkarırsam D'nin buraya P neydi? P ağırlığı P. Uzaklığı da 1. P çarpı birlik buradan çıktı. O zaman P çarpı birlik de buradan çıkacak. O zaman o yine kimdir? B. Yani D ile B birlikte çıkarılsa da yine denge bozulmaz. Ya da şuralara geçiyoruz. Buradan C parçacığını çıkarayım. C'nin Ağırlığı P. Mesafesi kaç? 3 birim. O zaman yine ne olmalı arkadaşlar? Buradan da mesafesi 3 birim olanlar çıkarılmalı. Yani C, E çıkarılmalı ya da C, F çıkarılmalı. Bunlar çıkarılırsa arkadaşlar denge bozulmayacaktır diyoruz. Ve son olarak arkadaşlar şu soruya bakalım. Az önce bahsettiğim şey bu sefer kütle merkezinin değişmemesini isteyecek. Diğerinde dengenin bozulmamasıydı. Bunda kütle merkezinin değişmemesi. Şimdi taralı kısımlar kesilip atılıyormuş. Ağırlık merkezinin yerinin değişmemesi için hangi parçalar kesilip atılmalıdır? Arkadaşlar bu soruda şöyle yapacağız. Şimdi çıkan parçaların kütle merkezi neresi ise onu korumam lazım. Arkadaşlar şu parça ve şu parçayı düşünüyorum. Bu iki parça, köşedeki iki parçanın kütle merkezi neresidir? O noktası. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm sistemin kütle merkezi neresi? O. Şu iki parçayı çıkardım. Çıkan iki parçanın kütle merkezi neresi? O da O. O zaman arkadaşlar şu iki parçanın çıkması kütle merkezinin yerini değiştirmez. O zaman şu iki parçayı hallettik. Şimdi gelelim şu iki parçaya. Arkadaşlar bu parçanın ağırlık merkezi burası. Bunun burası. İkisini birleştireyim. Bu ikisinin ağırlık merkezi burası mı? Evet. Arkadaşlar mantık şu. Çıkan parçaların kütle merkezi ile sistemin kütle merkezi aynı yerde olursa denge bozulmayacak. Yani ağırlık merkezinin yeri değişmeyecek. Şu iki çıkan parçanın ağırlık merkezi burası ise O'da olmasını istiyorum ben. Amacım O'da olması. O zaman şu M'de olması lazım. Çıkan parçaların ağırlık merkezinin M noktasında olması lazım. O zaman bana bunu verecek nedir arkadaşlar? K ve P'dir. Gördük mü? K ve P'nin ağırlık merkezi neresi oluyor? Şu M noktası olduğu için o zaman diyoruz ki K ve P parçası çıkarılırsa sistemin ağırlık merkezi değişmez. Tekrar ediyorum. Ağırlık merkezinin değişmemesi isteniyorsa sistemin kütle merkezi ile çıkan parçaların kütle merkezinin aynı yerde olmasını istiyoruz demektir. Şu iki parçanın ağırlık merkezi şurada etkilemedi. Ben de şu ikisine baktım bu sefer. Bu ikisine baktığımda ağırlık merkezi neresi? Şurası. Etkilenmemesi için bunun simetrisi olan şu noktada olmalı çıkan parçaların ağırlık merkezi. Burası da o zaman neresi arkadaşlar? K ve P'dir diyoruz.